Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün video atacağım. Evet. Atacağım, doğru. Kaç gündür video atmıyordum, bir gündür. Niye diye soruyorsunuzdur. Çünkü biraz bekletiyorum. Yani ne bekletmesi diye sorarsanız biraz bekletiyorum. Hedefimiz yüz abone. yüz aboneye geçersek çok sevinirim diyorum. Çünkü yüz abone yapmak için bakın her gün çok çalışıyorum ben. Ne öyle, o yüzden yüz aboneye geçsek mutlu olurum diyorum. Ve videomuza geçiyoruz. Ama size şimdi sihir yapacağım ve videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burası bir daire. Geldiğim misafirlikte yer burada, burada daire. Şunlar da işte şuralardan böyle dolaşıyorum. Burada park var. Şuralarda arka bahçe gibi bir yer var. Sonra burada böyle bir yer var. Bir de arkadaşlar bu arada yani ne oynamamı istediğinizi yorumlara yazın. Ben de oyun arıyorum, diyorum ki acaba ne oynasam? Yani takipçilerime sorun, diyorum ki ne oyun oynasam, ne oynasam, ne karar versem diyorum ve size soruyorum. Hadi burada Mehmet Gül Camii var. Böyle. Burada yine bir park var. İyi görüyorsunuzdur herhalde. Park var. Ben hemen diğer o parkın yanına gidip geliyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Şurada fil gibi bir şey var. Hele bir gün ben ata binmiştim. Hoppa. Çok güzel gidiyordum derken küçük bir çocuk her şeyi mahvetti. Şurada trambolin var. Burada kaybedilmiş bir scooter var. Şurada e, şeyler var. Salıncak var. Burada yine tavşan var. Buna da binelim. Hele bir gün ben ata binmiştim ama <laughs> bu şimdi bir yere ışınlanıyoruz. Evet, ışınlandık. Parka geldik. Burada bu var. Burada bunlar var. Burada da bu var. Bunu çok merak ettim ve kaymaya karar verdim. Hoppa!
Ne güzel. Ödüm patladı. Evet arkadaşlar. Evet. Böyle gidiyoruz. Falan filan. Burada üç saha var. Çok güzel bir saha. Güzel güzel güzel. Güzel saha. Burada çocuklar oynuyor. Falan filan. Biz oralara girmeyelim diyorum ve videoyu kapatıyorum. Ama bakın hedefimiz yüz abone. yüz abone olan cansınız. Abone olup like atıp bildirimleri açın. Hepiniz cansınız. Yani oyun oynamak istediğim, istediğiniz oyun, oyunları da yorumlara yazın. Oynayacağım. Hadi bay bay.